Hı. Ay, ne oldu Toprak?
Ya bir türlü uyuyamıyorum. Sabah bana masal kitabı alacaksınız değil mi?
Ya alacağız, alacağız. Kaç kere söz verdik. Sabah ilk işimiz gideceğiz, kitabını bulup alacağız. Hadi yat uyu artık, çok geç oldu.
Ama bak arkadaşlarım benden dalga geçsin istemiyorum. Alacağız değil mi?
Alacağız kızım, alacağız. Sen endişelenme. Hadi yat uyu artık.
Tamam, sihirli geceler.
Sana da sihirli geceler. Toprakçığım, bak bu yaşta her şeyi bu kadar kafana takıyor olman iyi bir şey değil. Tamam, sorumluluk sahibi olmuş olman çok hoş. Ama öğretmenin verdiği masal kitabını bulamamış olmamız dünyanın sonu değil. Hem bulacağız, söz verdim sana. Şimdi seni sihirle uyutacağım mecburen. Sabah okula uykusunu alamamış bir öğrenci olarak gitmeni istemiyorum, tamam mı? Görüyor musun? Benim de uykum kaçırdı.